Merhaba sevgili ikizler burçları, ben Ayça. Bugün yeni bir falla sizlerin karşısındayım. Ve yeni gelmedik sevgili arkadaşlar, geri geldik. Sizin için bir kahve falı kapattım. Bir de şöyle falınızın sonuna bir adet katina kartım var. Onu da izlerseniz beni çok mutlu edersiniz diyerek hemen kahve fincanınızı yorumlamaya başlıyorum bakalım. İçinde neler var, neler gözüküyor. Bir kere çok hareketli bir kahve falı olarak çıkmış. Ben burada böyle çalgılar, çengiler, düğünler, oynayışlar görüyorum sevgili ikizler burçları. Şimdi zaten tabii ikizler de böyle genellikle hareketli ve yerinde duramayan bir burç olduğu için o enerjiniz mutlaka yansımış ve ikizler burcuna her zaman fal bakmayı severim. Çünkü neden? İnsanın da enerjisini yükselten bir halleri olduğu için burada zaten kahve falınızda da telvelerinizde o şekilde simgeler var. İlk olarak mesela hemen şurada ben bir basamak olduğunu görüyorum. Yani böyle biri de onları dışı olarak çıkmış. Siz de yukarıya doğru çıkıyorsunuz. Ama böyle gerçekten güle oynaya çıkıyor olarak gözüküyorsunuz. Bu size zevk veriyor. Yani gerçekten hayattan keyif alıyor olarak çıkmışsınız sevgili ikizler burçları. Yeni hayatınızda yaşayacağınız bazı gelişimlere yoruyorum ben bunu. Şurada dalgalar var, bakınız şöyle. Şimdi bu tabii ki frekansı gösteriyor. Yani evrene yaydığımız enerji önemlidir. Buradaki o hareketli hal zaten ikizlerin doğasında olan bir hal. Ve bu yüzden böyle duygularınız çok sık değişiyor olabilir. Mesela bazı şeyleri erteliyor olabilirsiniz. Burada aynı zamanda mesela elinde böyle ben bir mendil tutan bir kadın olduğunu görüyorum ve sanki oynuyor olarak çıkmış. Hemen yanında böyle bir yükselen alçalan bir hani su dalgasına benzeyen görüntü de bir şeylerden mutlu olduğunuzu gösteriyor. Özellikle yine 2024 içerisinde, çünkü böyle genel olacak bir şekilde yorumladım bunu. Yani bu da genellikle güzeldir. Dediğim gibi duygularınızdaki değişimleri gösteriyor olabilir.
Y harfi gördüm. Aynı zamanda sanki 4 simgesine de benziyor. Onu da size hemen şöyle göstereyim. Şurada hemen. Evet, bu da 2004'ün sizler için güzel geçeceğini gösteriyor. Daha detaya inmek gerekirse Y harfini de simgeliyor olabilir. Burada zaten İkizler Burcu'nun enerjisine de uygun bir harftir. Adınızda ya da soyadınızda mesela Y harfi olabilir. Onun haricinde Y harfi böyle daha çok dünyaya açık bir harf olduğu için sizler için güzel gelişmeleri temsil ediyor ve elinde böyle yıldız tutan bir insan simgesi olduğunu gördüm. Şimdi kahve falı da olsa mesela bir insanın hayatına dokunmak çok önemli bir şey benim için. Sadece kahve falıyla da kalmayıp danışmanlık da verdiğim için aynı zamanda burada o sihirli değneğin hayatınızda olacağını ve belki bu fal aracı olur bilemiyorum ama yine bir şey mutlaka aracı oluyor ve burada onu başararak size sürpriz bir şey yaşatacağını gösteriyor hayatlarınızda. İç dünyanız biraz gerçekten hareketli olarak çıkmış. Şimdi fincan sarı, biliyorsunuz o arka plan sarı bir ay var. Ve ben burada böyle çok tatlı sarı bir civciv görüyorum. Ve bu sarı civciv gerçekten çok güzel bir simgedir. Çünkü bunlar genelde böyle tatlı, sevimli canlılar olduğu için sizin falınızda çıkması yine hayatınızda sizi kuşatacak bir sevimliliği gösteriyor. Bu da gerçekten böyle mesela o nasıl kendi yiyeceğini ararsa sizin de hayatınızda ulaşmak istediklerinizi bir şekilde arayıp bulacağınızı gösteriyor sevgili ikizler burçları. Yani burada da ikizler simgesi var sanki. Yani ikizlerin simgesi nasıldır? Böyle iki sütun vardır. Ve bu iki sütun genel olarak bir yapıyı inşa ettiği için sizler için de böyle bir şeyleri başarmak, inşa etmek istiyorsanız yine hani emek vermeniz gerektiğini gösteriyor. Tabii ki her insan için öyle. Ama dediğim gibi öyle bazı figürleri yine birleştirerek, zaten emojilerde de vardır o ikizler simgesi. Yazıya da koyayım bari. Genel olarak evet, hayatınızda böyle bir şeyleri yapacağınızı gösteriyor. Hemen tabağınıza geçeyim bakalım. Tabağınızda sizler için neler var?
Evet, tabağınıza geçtiğimde böyle, yani aslında o hareket buraya da yansımış. Artıya benzer bir işaret var. Artı da hayata bir şeyler katmak demektir. Katmak istediklerinizi katıyorsunuz hayatınıza. Sohbet eden kişiler var. Ve elinde mesela böyle bir tüye benzettim ben. Bu da tüy de aslında güzeldir. Ve yine ben 2024'ün hayattan beklentileriniz olarak size bir şeyler katıp bir şeyler oluşturacağını düşünüyorum. Mutlaka hepiniz için hayırlısı olsun diyerek gelelim sizin için çektiğim Katina kartına. Kalif kartı geldi. Kalif kartında hemen yukarıda zümrüt, zümrüt değil pardon, yakut. Yakut elementi de hayattan neyi gösterir? Kalif. Yani dünyevi zevkleri gösterir. Kalif gerçekten böyle keyfe çok düşkündür. Bu yüzden evet bir şeyleri yapıyorsunuz, başarıyorsunuz. Ama bunu nasıl başarıyorsunuz? İçinizdeki tutkuyu, aşkı katarak başarıyorsunuz zaten. Bu aslında bir yemek için de geçerlidir. Bir şey istemeden yapmak var, bir de gerçekten isteyerek yapmak var. O zaman daha böyle şekerli ballı oluyor. Size de o tatta günler diliyorum sevgili ikizler burçları. Ben Ayça, geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan yine başka fallarda görüşmek üzere.